Kamuda yaklaşık 4 milyon memur ve 2,5 milyon memur emeklisini kapsayan 8. dönem memur toplu sözleşme görüşmeleri için süreç 28 Temmuz'da başladı. 2026-2027 yıllarını kapsayan ve 11 iş kolundaki kamu görevlisinin mali ve sosyal haklarının belirleneceği 8. dönem Kamu Toplu Sözleşmesi iş görüşmesinde taraflar süreci takvimi belirleyerek başladı. Takvimin belirlenmesiyle birlikte 1 Ağustos'ta büro, bankacılık ve sigortacılık hizmetleri, sağlık ve sosyal hizmetleri ve yerel yönetim hizmetleri iş kollarının toplu sözleşme teklifleri ön müzakeresi gerçekleştirildi. Şimdi ise gözler memur toplu sözleşme zammı görüşmelerinde. Türk Kamu Sen İl Temsilcisi Hilmi Yılmaz, toplu sözleşme masasına getirecekleri talepleri Kanal32 Haber'e anlattı. Yılmaz, refah payının mutlaka verilmesi gerektiğine dikkat çekti.
Biz neler istiyoruz? 2027-2026 yılının Ocak ayında, önce ekonomik şeylerden bahsedelim, verilerimizden bahsedelim. 2026 yılının Ocak ayında %10, %30, Temmuz ayında %20 ve geçmiş dönemlerdeki kayıplarımız için taban aylığa ve emekli memurlarımıza yansıyacak şekilde 7500 TL zam istiyoruz. Ayrıca 2026 yılının Ocak ayının %30 istiyorduk. Onun üzerine %10 da refah payı talep ediyoruz. 2027 yılına geldiğimiz zaman 2027 yılının Ocak ayında %20, Temmuz ayında %10 ve Ocak ayının üzerine %10 tekrar refah payı talebimiz var. Bu çalışmalarımız, bu isteklerimiz, bu taleplerimiz inanın ki geçmiş dönemlerdeki kayıplar ve günümüzün ekonomik şartları değerlendirilerek, incelenerek ciddi bir çalışma sonucu elde edilmiştir. Hiçbir afaki değildir. Günün şartlarına göre düzenlenmiştir. Ayrıca eğer bu ekonomik şartlarımız gerçek olursa şu anda en düşük devlet memuru maaşı 44 bin lira civarında, yuvarlak söylüyorum rakamları. Eğer taleplerimiz dikkate alınır, gerçekleşirse 2026 yılı sonunda en düşük dereceli devlet memuru maaşı 40.500 TL, ortalama devlet memuru maaşı ise 47.600 TL değerinde artacaktır. Oranda artacaktır.
Kamu çalışanlarının her türlü afet olayında görev aldığını belirten Yılmaz, biz neyi hak ediyorsak onu almak istiyoruz dedi.
Kamu çalışanları her zaman, her daim var. Depremde de var, selde de var. İşte geçmiş günlerde ülkemizin değişik noktalarında çeşitli orman yangınları hasıl oldu.
Her zaman her yerde kamu görevlileri var. Ne olursunuz birbirimizi bu konuda kırmayalım, anlayışlı davranalım. Bu şu demek değil, yani devlet memurları hep devlet memurları alsın, başkaları almasın düşüncesinde değiliz. Biz devlet memurları olarak, kamu çalışanları olarak sadece pastadan payımıza düşeni istiyoruz. Ne bir eksik ne bir fazla. Sadece biz ne hak ediyorsak onu almak istiyoruz. Türkiye Kamu Sen hiçbir zaman hak etmediğini almaz. Hak ettiğinde er ya da geç alır. Kamu çalışanlarından isteğimiz, talebimiz bilmeleri gerekir ki Türkiye Kamu Sen her zaman kamu çalışanının, devlet memurunun yanındadır. 33 yıllık tecrübemiz, bilgimiz, birikimimizle o masada olacağız. O masada elimizden geldiğince gayret çabayı gösterip haklarımızı maksimum düzeyde almak için mücadele edeceğiz.